Türev testi birinci soru. Fx fonksiyonunda birinci türevinin sıfıra eşit olduğu değer kaçtır diye soruldu. Sevgili arkadaşlar, çarpımın türevini kullanacaksınız. F türev x eşittir. Birinci fonksiyonun türevi iki x çarpı ikinci fonksiyon kök içerisinde x artı bir artı birinci fonksiyonu aynen aldık. X kare artı bir çarpı köklü ifadenin türevini alırken önce içinin türevini aldınız. X artı birin türevinden bir geldi bölü iki kök x artı bir şeklinde türevlediniz. Ve fonksiyonun birinci türevinde x gördüğünüz yere sıfır yazılmasını istiyor. F'in türevinde sıfır eşittir. X yerine sıfır yazdığınız zaman çarpan sıfır olduğundan dolayı buraya kadar olan değerine sıfır çıkacaktır. Artı x gördüğüm yere sıfır yazdım bir bölü x gördüğüm yere sıfır yazdım kök birden bir geldi. iki kere bir iki oldu. Dolayısıyla f'in türevinde sıfırın bir bölü ikiye denk olduğunu ve de şıkkın A şıkkı olduğunu söylersiniz. İkinci soru. Fx fonksiyonun türevinde x gördüğünüz yere iki yazdığınız zaman sayısal değer on iki olduğuna göre f'te a kaçtır diye soruldu. Sevgili arkadaşlar, fonksiyonun türevini alalım. F türev x eşittir. Birincinin türevi iki çarpı x eksi bir, içinin türevinden bir geldi. Çarpı ikinci çarpan artı birinci çarpanı aynen aldınız. X eksi birin karesi ikincinin türevinden çarpı iki geldi. Fonksiyonun türevinde x gördüğünüz yere iki yazıp on ikiye eşitlediğinizde f'in türevinde iki eşittir. iki çarpı iki eksi birden bir çarpı dört eksi a artı iki yazdığınız zaman iki eksi birin karesinden bir çarpı iki ve on iki eşit olduğunu soruda verdiler. iki kere bir iki karşı tarafa attınız. iki çarpı dört eksi a eşittir. on iki eksi ikiden on geldi. Her tarafı iki ile sadeleştirdiniz. dört eksi a eşittir beş oldu. dördü diğer tarafa attığınız zaman eksi a eşittir birden a bilinmeyeni eksi bir şeklinde elde edildi. Bulduğunuz a değerini fonksiyonda yerine yazaraktan Fx eşittir x eksi birin karesi çarpı iki x eksi eksinin çarpımından artı bir fonksiyonunun orijinal halini elde ettiniz. Ve de f'te a bilinmeyeni yani f'te eksi bir bilinmeyenini istiyorlar. X gördüğünüz yere eksi bir yazdığınızda eksi bir eksi bir eksi ikinin karesi çarpı eksi iki artı bir oldu. F'te eksi bir eşittir. Eksi ikinin karesinden dört çarpı eksi bir geldi ve eksi dört değeri elde edildi. İstenilen seçenek B seçeneği oldu. Üçüncü soru. Fx fonksiyonun türevinde x gördüğünüz yere iki yazınız diyor. Türevini aldığınız zaman bölümün türevi kullanılacak arkadaşlar. F'in türevinde x eşittir. Payın türevi iki x eksi üç çarpı payda x artı üç. Eksi payı aynen aldınız. X kare eksi üç x artı iki çarpı paydanın türevinden bir geldi. Bölü paydanın karesi x artı üçün karesi şeklinde türevlediniz. Daha sonra x gördüğünüz yere iki yazmanızı istiyorlar. F'in türevinde iki, dört eksi üçten bir çarpı üç artı ikiden beş eksi yerine yazdığınız zaman dört eksi altı artı iki çarpı bir bölü x gördüğünüz yere iki yazdınız. iki artı üçün karesi oldu. altı eksi altıdan burası sıfır gelecektir. Pay kısmında beş. Payda kısmında beşin karesinden yirmi beş sayısını elde ettiniz. Sadeleştirdiğiniz zaman bir bölü beş değerini buldunuz. İstenilen seçenek D seçeneği olabildi. Dördüncü soru. Fx fonksiyonunun türevinde x gördüğünüz yere eksi bir yazın diyorlar. Sevgili arkadaşlar, genel türev tanımını kullandığınız zaman bu ifadenin, bu ifadenin f'in türevinde eksi bir sorusuna denk geldiğini ne yapacaksınız? Söyleyeceksiniz. Dolayısıyla fonksiyonun türevini alıyorsunuz. F'in türevinde x eşittir. Bölümün türevini kullandığınızda payın türevi iki x çarpı payda kök içerisinde eksi x. Eksi payı aynen aldınız. X kare eksi bir. Paydanın türevi, önce içinin türevini aldınız. Eksi bir bölü iki kök eksi x bölü paydanın karesi, paydanın karesi kök eksi x'in karesi şeklinde yazıldı. Dolayısıyla fonksiyonun türevinde x gördüğünüz yere eksi bir Yazdık. Eksi bir yazılması durumunda eksi iki çarpı kök bir oldu arkadaşlar. Eksi. Eksi bir yazılması durumunda buradaki çarpanın sıfıra denk geldiğini söylersiniz. Bölü eksi bir yazılması durumunda kök bir. Dolayısıyla bir olarak çıktı. Karesini aldığınız zaman bir değerini elde ettiniz. Eksi iki bölü birden istenilen değer eksi iki olaraktan elde edildi. İstenilen seçenek D seçeneği oldu. Beşinci soru. Fx eksi gx fonksiyonunun türevini bulunuz dediler. Sevgili arkadaşlar, fx fonksiyonundan gx fonksiyonunu çıkarttığınız zaman fx fonksiyonu x üzeri yirmi artı x üzeri on sekiz artı x üzeri on altı x kare artı bir çarpı x eksi bir şeklinde verildi. Gx fonksiyonunu eksiyle çarptığınız zaman eksi gx eşittir. Eksiyle çarpılması durumunda buradaki çarpan x artı x küp artı x üzeri beş artı nokta nokta artı x üzeri on dokuz çarpı x eksi bir şeklinde elde edildi. Taraf tarafa toplandığında, taraf tarafa toplandığında fx eksi gx fonksiyonunu x'in azalan kuvvetleri şeklinde düzenleyeceğiz. Onun için bakın x üzeri yirmi, x üzeri on sekiz, x kare artı bir çarpı x eksi bir artı x artı x küp artı x üzeri beş artı x üzeri on dokuz çarpı x eksi bir şeklinde yazdınız. Burayı x eksi bir ortak parantezine aldığınızda fx eksi gx fonksiyonu x'in azalan kuvvetlerine göre düzenli yazılacak olursa x üzeri yirmi, daha sonradan x üzeri on dokuz geldi, x üzeri on sekiz nokta nokta artı x kare artı x artı bir çarpı x eksi bir ortak parantezine almıştık. Bu iki çarpanı elde ettiniz. Ve bu iki çarpanın kısa yolu da fx eksi gx eşittir x eksi bir ile buradaki çarpımın sonucu x üzeri yirmi bir eksi bir şeklinde elde edildi. Elde ettiğiniz fonksiyonun x'e göre türevini almanız isteniyor. D bölü dx parantez içerisinde fx eksi gx'in yirmi bir çarpı x üzeri yirmi şeklinde birinci türevini elde edersiniz. İstenilen seçenek B seçeneği olur.
Altıncı soru. Fonksiyonun türevinde x gördüğünüz yere beş yazın diyorlar. Sevgili arkadaşlar, beş için hangi çarpan sıfır oluyorsa o çarpanın türevini alıp diğerlerini aynen yazdığınız zaman fonksiyon türevini almış olursunuz. Sebebi şu: eğer birincinin türevi çarpı ikinci, üçüncü, dördüncüyü aynen yazacak olursanız x eksi beş çarpanı burada kaldığından dolayı x eşittir beş için değeri sıfır çıkacaktır. Aynı şekilde ikinci çarpanın türevini alıp diğerlerini aynen yazdığınızda yine x eksi beş çarpanında x gördüğünüz yere beş yazdığınızda sonuç sıfır çıkacağından dolayı bunun kısa yolu için fonksiyonun türevini alın denildiğinde beş için hangi çarpan sıfır oluyorsa o çarpanın türevini alıp diğerlerini aynen yazmanız gerekecektir. Şöyle ki x artı beş duruyor, x artı dört, x artı üç nokta nokta x çarpı x eksi bir çarpı x eksi beşin türevini aldığınızda buraya bir çarpanı geldi. Dolayısıyla artık sıfırlanan değeri ortadan kaldırdınız ve türevinde x gördüğünüz yere beş yazılması durumunda on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı nokta nokta beş çarpı buradan ne geldi arkadaşlar? dört geldi. Dolayısıyla bu ifadeyi şıklarda bulunan sayısal değerlere karşılık getirebilmek için faktöriyel kavramını hatırlatmamız gerekecek. F'in türevinde beş, on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı beş çarpı dört çarpı üç, iki, bir çarpanıyla çarpıp üç, iki, bire böldüğünüzde değişen bir şeyin olmadığını söylersiniz. Dolayısıyla ondan bire kadar olan sayma sayılarının çarpımının on faktöriyele denk geldiğini, birden üçe kadar olan sayma sayılarının çarpımının da üç faktöriyele denk geldiğini söyledikten sonra f'in türevinde beşin on faktöriyel bölü üç faktöriyel olduğunu elde edersiniz. İstenilen seçenek B seçeneği olur.